Merhaba arkadaşlar, kanalım Hızır Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzenin bol ve güzel olduğu bu yaz günlerinde hazırlayıp difrize koyacağınız, kışın çıkartıp çok beğenerek gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir tarifim var. İster güveç yapın, ister türlü yapın, her halükarda şahane oluyor. Bunun için malzemelerimiz bir çay bardağı kadar sıvı yağ, büyük çay bardağı kadar sıvı yağ, 8-10 adet yeşil köy biberi, 3-4 adet kırmızı kapya biber, 300 gram kadar yeşil fasulye, 2 adet kabak, 2 adet patlıcan, 3 orta boy domates. Önce köy biberlerimizi attım, biraz kavurdum. Daha sonra içerisine kapya biberlerimizi kavurmak için attım gördüğünüz gibi. Daha sonra fasulyeleri ekledim içerisine. Çok fazla kavurmanıza gerek yok. Yani kızartmanıza gerek yok. Ama biraz ölsünler. Gördüğünüz gibi fasulye biraz zaman aldığı için, daha sert olduğu için diğer malzemelerden biraz fazlaca kavuruyoruz. Ben malzemeyi az tuttum arkadaşlar size gösterebilmek için. Ama siz kilo şeklinde de yapabilirsiniz. Yani 1 kilo işte biber, 1 kilo fasulye, ona göre domates ve diğer malzemeleri çoğaltabilirsiniz. Ve bu şekilde inanın harika oluyor. Yani çok beğeneceksiniz. Ben bu şekilde hazırlayıp difrize koyuyorum ve yiyen herkes bayılıyor. Göreceksiniz, çok güzel olacak ve siz de çok beğeneceksiniz. Israrla bunu tavsiye ediyorum size. Parça parça alıp ekleyeceğiniz, hepsini bir kere de yapıp ve çok rahat edeceğiniz bir tarif bu. Şu an domateslerimi de ekledim. Gördüğünüz gibi onları da kavuruyorum. Ben bunun yemeğini de çekmişim arkadaşlar. Onu da atacağım. Yani kışın güveç yapmıştım. O şekilde de attım tarifini. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Şu an hazır bütün malzemelerimiz. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup difrize atacağım ben. Gördüğünüz gibi renkleri falan şahane oluyor. Şimdi hazırlıyorum. Buzdolabı poşetlerimize ben iki kerelik atacağım arkadaşlar. Tabii iki poşet koymuyorum. Ben çok fazla yapıyorum. Ama şu an size göstermelik bu kadar hazırladım. Bunu iki poşete koyacağım. Ağzını soğuduktan sonra kapatıp difrize atacağım. Yapılmış halinde izlerseniz inanın çok güzel olduğunu göreceksiniz.
Şu an gördüğünüz gibi hazırlıyorum. Ağzını da kapatacağım. Hiç dolaptaymış gibi olmuyor kışın. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki. Yani çok güvendiğim için bu kadar üzerine bastıra bastıra yapın ve deneyin diyorum arkadaşlar. Şu an poşetlerimiz hazır. Bu şekilde difrize atacağım. Kanalıma abone olur, emeğime nokta dahi olsa yorum yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun.